YouTube'da büyümek zor geliyor olabilir ama inanın bu işin sırrı yalnızca kaliteli video üretmekte değil. İzleyiciyi tanımak, onları gerçekten anlamak ve bu anlayışla içerik üretmek her şeyin önüne geçiyor. Birçok yeni kanal sahibi şöyle düşünür: Yeter ki video yükleyeyim, izlenme gelsin, abone zaten artar. Ama gerçek pek öyle değil. Kalıcı ve sürekli büyüme sadece içerikten değil, içerik stratejisinden geçiyor. Peki insanlar neden abone olur? Aslında çok basit. Ya kendileri bulurlar ya bir değer görürler ya da sana güvenirler. Yani bağ kurarlar seninle, içeriklerinle ve kanalınla. İşte bu yüzden videoların başlığı, küçük resmi, açıklaması hepsi bir bütün olmalı. O tıklamayı almak, sonra o izlemeyi sürdürebilmek. İşte o ilk adımın en önemli noktası. Bazen içerik üreticileri video süresine takılır ama aslında önemli olan izlenme süresi. Yani bir izleyici seni bidon ne kadar süreyle izliyor. İşte algoritma buna bakıyor ve sadık bir abone adayı da zaten bu yüzden neden doğuyor. Düzenli paylaşım yapmak önemli ama sadece her gün video yükleyeyim demek yeterli değil. Tutarlılık da önemli. Mesela her pazartesi sabah bir video yüklüyorsan insanlar o günü bekler hale gelir. Bu da bağ demektir. Peki YouTube'un sunduğu topluluk sekmesini kullanıyor musun? Gönderiler, anketler, izleyicilerle küçük diyaloglar, işte o sekme abone ile senin arandaki duvarı yıkan güçlü bir araçtır. YouTube Studio'daki analiz ekranını aç, en çok nerede izleyici kaybediyorsun, en çok hangi videoda abone kazanmışsın cevapları orada. Tahmin değil, veri konuşmalı. Video giriş yeri çok ama çok önemli. O ilk 5-10 saniyede ya izlenmeye devam edilir ya da terk edilir. Koca bir açılış en iyi videoyu bile boşa çıkarabilir. Ayrıca kanalın görsel kimliği, kapak fotoğrafını, oynatma listelerin, profil resminin kanalına ilk kez giren bir izleyici için çok önemlidir. Her videonun bir amacı olmalı. Bilgi vermek, ilham vermek ya da sadece eğlendirmek. İzleyici bu değeri hissettiği an abone olmak zaten sıradan bir şey haline gelir. Peki bir öneri. Video sonunda abone olun demek yerine şöyle diyebilirsiniz: Eğer bu video senin için faydalı olduysa sonraki içeriklerden haberdar olmak için kanala katılabilirsin. İşte bu bir çağrıdan çok bir davet gibi olur. Bu dediklerimi yaparsanız gerçekten yapacağınıza içten bir şekilde inanıyorum. Bir seri daha gelecek. Onu da izlerseniz sevinirim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.